<laughs> Ne düşüneceğiz? Allah kolaylık versin herkese.
Benzine, doğalgaza zam geldi.
Perişan, millet perişan.
Düzelir mi?
Düzelmez. Umut yok.
Hayat pahalı tamam var ama bize bir şey olmaz yani. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız ya. Dünya var ya, Türk, Türkiye'den yılıyor, yılıyor. Senin mesela benim oğlum Amerika Miami'de turizm gemilerinde. Dünya tarafından iki yüz kişi var. Baba bizim dostumuz yok dedi. Türk'ün dostu olmaz. Biz Osmanlı evlatlarıyız, tamam mı?
Zam etkilemez mi bizi diyorsun?
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz bize. Olsun zaman gelir.
Ekmeğe de zam geldi abi.
Gelsin, gelsin. Bize yine bir şey olmaz.
Olmaz mı?
Hiçbir şey olmaz bize evvelallah. Biz Osmanlı, tabii olmaz. Hiçbir şey olmaz yani. Aklına bakın.
Euro otuz liranın üstüne çıktı biliyorsun.
Evet.
Ee, benzine, doğalgaza zam geldi. Çok büyük zamlar. Vatandaş ne düşünüyor abi?
Vatandaş ne düşünüyor? Vatandaş aç susuz dolaşıyor. Ne yiyeceğini bilmiyor biliyor musun vatandaş? Zamlar, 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 ne yapacağımızı şaşırdık. Bakalım ne olacak? Halimiz nereye gidecek? Nasıl düzelecek? yirmi senedir düzelmedi, şimdi mi düzelecek? Ben aldığım yedi bin beş yüz lira, sekiz bin lira maaş. Hadi bakalım çık işin içine bakayım ya. Dön oradan oraya yürü, oradan oraya yürü, oradan oraya yürü. Yürümeyle yollar aşılır mı? Ne yapacağız? Yok, muhalefet de yok. Ortadaki muhalefet de zamlar indir. Yok ya arkadaş, bir şeyler yapın. Ya durdurun bu zamları, bir şeyler yapın. Yapmaya çalışın. Ne yapacağız peki? Aç mı? İnsanlar taş mı yiyecek? Acilen muhalefetin değişmesi lazım. Muhalefet bir şeyler yapıp değişmesi lazım. Muhalefetin bu muhalefetin gitmesi lazım. Anladın mı kardeşim?
Ya vatandaş hepsi perişan olmuş zaten, bu yoklukla mücadele ediyor. Bu kiralardır, bu market zincirlerin zamlarıdır. Millet hepsi perişan. Yani bir emekli kalkıp sekiz buçuk on lirayla dokuz lirayla kimse geçinemez.
Abi biliyorsun Euro otuz liranın üzerine çıktı.
Biliyorum, biliyorum.
Benzin, doğalgaz, ekmeğe de zam geldi.
Bak, anla, bakın kardeşim, ben şimdi maaş almaya gittim.
Zamlar geliyor. Ne düşünüyorsun?
yedi bin beş yüz lira alıyorum, yüz lira zam gelmiş. Kendisi yüzde kırk yapmış Cumhurbaşkanı, yüz kırk yedi bin lira para alıyor. E peki yüz kırk yedi bin lira parayla kendisi geçinemiyorsa ben yedi bin beş yüz lirayı nasıl geçineyim?
Doların daha önceki altı lira, yedi lirayla on lirayla geçinebiliyorduk. Doların da euronun da her bir bir T L'si bize bir kurşun gibi abi. E dolar kalkacak otuz lira, otuz beş lira. Ekmek olacak on lira, on beş lira. E abi nasıl karnımızı doyuracağız? Hadi su. Askıda ekmek ala ala. E ne olacak? Bizi bu duruma koydular abi. Daha önce askıda ekmek veren kişiler şimdi gidip askıda ekmek alıyor ya. Ya bu da daha önce, yani ben bunu kendi üzerime söylüyorum. Askıda ekmek veren insanlardan biri olarak askıda ekmek alan bir insana dönüştüm. E bunun sebebi ne? Doların yükselmesi, euronun artması, ekonominin böyle pahalanması. Hayatımızı mahvettiler ya.
Bize bize kor mu? Bir şey değil yani. Euro, dolar bize bize kor mu?
İnşallah yüz olur, inşallah elli olur dolar abi.
<laughs> Ha, İnşallah olur. Beni hiçbir şey etkilemez.
Neden?
Bunlar gitsin. Başka bir, bir dileğim yok yani. Bunlar gitsin.
İnşallah inşallah elli liranın üstüne çıkar abi.
Benzin, doğalgaz.
Herkese müstahak yani.
Ben geçinebiliyorum, bekarım, kendime bakabiliyorum ama çoluk çocuğu olanlar gidip oy kullananlar düşünsün abi. Ağlayan da onlar, seçen de onlar yani. Müstahak diyorum, başka bir şey demiyorum. Öncesinde de böyleydi, sonrasında da böyleydi. Yalan atıp dolar düşecek deyip insanları kandırıp oy aldıktan sonra doları yükselten de onlar yani. Dalga geçiyorlar sadece bu yani, başka bir şey değil. Bizim halkımız çok cahil, onlara müstahak. İnşallah dolar daha da yükselir, inşallah zamlar daha da yükselir. Ancak bu şekilde akıllanır. Çünkü ekmekleri ellerinden aldıktan sonra akıllanabiliyorlar. Ağlarlar böyle. Böyle sızladıkları zaman ben gülüyorum ya. Gerçekten iyi olmuş diyorum. Oh olmuş diyorum. Hani de, <laughs> diyordu ya adam. Oh oh diyordu ya. Kimdi o? Süleyman Soylu oh olmuş halka. Çok iyi oldu.
Ekonomi düzelecek düzelecek dediğinde hani neresi düzeldi? Petrol çıktığında petrol e, benzin uçtu. Doğalgaz çıktı dediler, doğalgaz uçtu. Hani kira inecek, hani kiralar? İki gün önce bir tane teyzemiz Sarıyer'de kendini intihar etti. Yazık günah değil mi? Kadın üç bin T L'lik kira veriyormuş, birden on bin T L kaldırmış. Kadın nerede getirecek? Bulamamış, kendini intihar etmiş. Yazık günah. Gerçekten bu ülkenin gidişatı gidişat değildir. Vallahi benim bir umudum yok.
Düzelmez mi?
Yemin ederim ben e, durumum çok iyiydi. Yarış atlarım belki vardı, evim vardı, arabam vardı, her şeyimiz vardı. Birden düşüşe geçtik. E, şu anda evlenme hayali hangisine sorsa evlenme hayali diye bir şey yok. Şu anda altına gramı sorsam bin T L geçiyor. Kim evlenecek? Kime umut bıraktılar? Kim kim evlenmek istiyor? Yani kim? Herkes evlenmek istiyor ama para nerede? Yazık günah değil mi bu insanların gençliğini getirdiler? Herkesin bir hayali var, herkesin bir şeyi var. Adam sevdiği kızla evlenmediği için kendini intihar ediyor. Yazık günahtır. Gerçekten yazık günahtır ya.
Gabar'da doğalgaz bulunuyor. Daha pompanya ısınmadan direkt burada fiyatlar bulun, fiyatlar yükseliyor. Bir de petrol falan bulmasın, fiyatlar da böyle yükselmesin. Böyle bir gidişat devletin üstündeki Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan değil mi? Hepsi onun elinden kaynaklanan bir şey. Kendisi de zaten söyledi. Türkiye'nin ekonomisi benim diye. Ekonomisi son getirdiği durumu zaten herkes apaçık belli gördüğünüz gibi. Yani durum hiç iyi değil. yüz kişiden doksan dokuzu ya Suriyeli, ya Afgan, ya Kırgız. iki bin yirmi beşte bir tane Türk bulamazsın Türkiye'de. Ben bunu da sana net söyleyeyim. Yani affedersiniz, kendi ülkesinde sıçamayan bir adam Türkiye'ye geliyor. iki üç tane Afganlı geldi. Abi biz beş yüz milyon çalışıyoruz. Kardeş sen benim ekmeğimle niye oynuyorsun? Yani bu gidişat böyle devam ettiği sürece beş yüz milyon yetiyor mu bir insana? Benim ödediğim ev kirası yedi bin T L. E, elektriği, doğalgazı da falan koy üstüne. Nasıl olacak? Hani hiç olmazsa şu anda İstanbul'un herhangi bir ilçesinde bir ev almaya kalkırsam dört trilyon beş trilyon altında değil. Doğru değil mi abi? Ekonomi, ekonomi ortada. Şu anda asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L değil mi? Hani burada herhangi bir vatandaşa sorun, asgari ücretle geçinen bir adam, yani dört dolar geçinen bir insan var mı? Yok. Ha, Türkiye'nin yarısından fazlası tekstil atölyeleri falan asgari ücretle çalışıyorlar. Hani tamam e, diğerleri farklı bir maaş alabilir ama çoğunluk asgari ücretin üstünden maaş alıyorlar. Hangisi halinde memnun? Bu hani röportajlarda ben bunu çok sıklıkla da görüyorum, televizyonlarda da görüyorum. Hani biz halimizden memnun, onlar AK Parti'den otlanıyor, tamam. Yani AK Parti'den otlandıkları için AK Parti'nin düşmesini istemiyorlar, ekonomik iyi diyorlar.
Abi burada bir, bir, bir tane vatandaşı çevirin bakayım cebinde beş yüz T L var mı? Çevir abi. Yalan söylüyorlar, tamam. Yani ekonomi iyi diyen bir insan tamam ya at gözlüdür ya AK Parti'den fonlanıyordur. Bu yani gerçek bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Yani ekonomik iyi, ekonomik güzel. Hani nerede güzel? Bin odalı saraylardaki oturan adama güzel. Sokaklarda parkta yatan adama sor, ona güzel değil. Ama bin odalı saraydaki adama güzel. Ha, biz bu arada salatanın domatesin hesabını yapıyoruz. Günlük sarayın bütçesi ne kadardı? Bir buçuk trilyon para. Günlük bir sarayın bütçesi. Ama sarayda yaşayan bir insana ekonomi sor, sorsan zaten güzeldir. Anladın abi? Ama ben sana uzun lafın kısasını söyleyeyim. Ekonomi berbat. Tamam. Türkiye inşallah Suriye'den beter olur. Tamam. Böyle Suriyelileri, Afganları doldurdu ya buraya. İnşallah onlardan beter olur. iki bin yirmi beşte de zaten Suriye, Türkiye, Suriye Birleşmiş, Birleşik Arap Emirlikleri olarak da ismi değiştir. Cumhuriyet, Mumhuriyet de kalmayacak. Tamam. Sağlık Bakanı çıktı ya iki gün önce. yedi yüz seksen bin, yedi yüz seksen iki bin Suriyeli bebeğimiz dünyaya geldi. Sağlık Bakanı Türkiye'nin Sağlık Bakanı değil ki Suriye'nin Sağlık Bakanı. Öyle güzel bir açıklama yapıyor yani. Adamlar savaşta kaçmış ama sadece çocuk doğurmaya gelmiş Türkiye.
Evet, e, maalesef ki iki günde bir e, yakıt fiyatları oynuyor. Hadi bir gün önce alalım diyoruz, alıyoruz ama iki gün sonra yine yükseliyor zaten. Yani çok sıkıntılı bir süreç. Sadece yakıt değil, her şeyin fiyatı sürekli oynuyor. Allah ülkemize yardım etsin diyorum. Yani çok e, zor bir süreç. Bilmiyorum, düzeleceğini de çok düşünemiyorum maalesef. Seçimlerden sonra çok e, fiyatlar oynadı. Tahmin ediyorduk zaten. Ama yakıt özellikle iki üç günde bir çok değişiyor. Dolar fırladı. Allah yardımcımız olsun diyorum.
Seçimden önce bizden başka kimse düzeltemez bu ekonomiyi diyorlardı. Hatta bir ayda doğalgaz bedava verdiler.
Evet, şu anda seçimlerde oyunu kullananların çoğu pişman olduğunu söylüyor ama iş işten geçti. beş yıl yapacak bir şey yok. <laughs> Yola böyle devam edeceğiz herhalde, mücadele.
Her gün zam geliyor. Bir gün değil ki. Her sabah kalkıyoruz, akşam zam, sabah zam, akşam zam. Öyle olur mu? Hangi şeyde konuşuyor? Bir tane hoca var. Şey, C H P Arapça tabelaları söktüğü için kalkıyor sürekli diyor ki eleştiriyor onları. Peki üç defa Kur'an'ımız yakıldı İsviçre tarafında. Oraya gidip de el sıkışıp İsviçre'ye onay veren NATO'ya girmesine izin neden eleştirmiyor? Neden bu ülkede on üç milyon Suriyeli var, mülteci var. Sadece Suriyeli değil, Afganı, Pakistan'ı, Ermenisi, her türlü mülteci var bu ülkede. on üç milyon. Bu kadar zam yapıldı, niye eleştirmiyor? Ama gelin, başka bir şey gelince konuşmayı biliyorlar. Gabar'da şey bu, petrol buldu. Peki ne oldu? Yalan oldu. Karadeniz'de doğal gaz buldu. Ne oldu? Yalan oldu. Şimdi ne almış? Bir proje diyor, biz bir, bir proje çizeceğiz. Yok emeklileri İstanbul'daki nüfusu atacağız, memlekete gelen göndereceğiz. Yok şunu yapacağız, bunu yapacağız. Bunlar hepsi yalan, millete kandırmaca.
Bak şimdiye kadar söyledik hiç hangisi doğru çıktı? Petrol, doğalgaz, şu bu hepsi yalan çıktı. Milleti sadece kandırıyorlar. Ya olan garibanlara oluyor. Ben ne C H P'liyim ne H D P'liyim, hiçbirini tutmuyorum. Önemli olan bizim için o insanlık, insan olmamız. Yani hiçbirimizin eleştirme hakkı yoktur. Ama önemli olan dindarlığını Allah'ına göstersinler. A K P değil. Bu şimdi çoğu hocalar kalkıyor biz hani eleştirme için Kur'an'da hiçbir Kur'an'daki şeylerini paylaşmıyorlar. Hepsi Kur'an'ın dışındakini paylaşıyorlar. Allah diyor ki diyor ki benim kulum hiçbir kimse yani hiçbir bir kuluma eleştirme hakkı yoktur diyor. Yarın diyor eğer o eleştirdiğiniz kulum diyor yarın tövbe edip bana dönerse diyor kulumu nasıl yüzüne bakacaksın. O yüzden hani hocalar hepsi A K P için siyasi yapıyorlar. Hiçbirisi Allah için de yapmıyorlar. Dindarlığını Allah'a göstersin, A K P'ye değil.
Peki konumuz ekonomi. Biliyorsunuz euro yükseldi, otuz liranın üstüne çıktı. Benzin, doğalgaz, ekmeğe zam geldi.
Vallahi ya gelir.
Nasıl değerler?
Neden gelir? Çünkü üretim yok. Türkiye'de üretim var mı? Yok. Her şey ithal. Üretim olmayan bir toplumda dolar da yükselir, her şey yükselir, kriz de olur. Mutlaka düzelecek. Bu böyle,
Çünkü yeni bir Maliye Bakanı geldi. Farklı politikalar izliyor.
o da talimat, emir ki şimdi. Bağımsız değiliz. Bütün kurumlar tek bir adama bağlı olunca böyle bir ülkelerde rejim şey olursa yani başkanlık sistemi, yani o ülkeye yabancı yatırımcı da gelmez. Yerli yatırımcı da kaçar. Çünkü can, mal, güvenlik ya tedirgin olur. Yani ne, olur mu? Demokrasi, istişare, ortak akıl, parlamenter sistem, bütün kurumlar bağımsız olsa halkın da yani güveni olur, huzur olur. Yani bugün adalet olsun, her kurumda siyaset girdi. O yüzden kışla olsun, üniversite olsun, spor olsun, her e, camiye bile siyaset soktular. E, o zaman ne oluyor? Vatandaş tedirgin, huzursuz. Yani yarınını hep düşünerek geçiriyor. Biz çocukken siyaset konuşmazdık. Şimdi sokakta on yaşındaki çocuk siyaset konuşuyor. Halbuki o çocuğun oyun yaşında siyaset nedir bilmemesi lazım.
Her Allah'ın günü zam. Zamla uyanıyoruz, zamla yatıyoruz, zamla kalkıyoruz. Ya bunları aşın, aşın. Yeterdir, birbirimizi suçlayarak bir yere varamayız. Meclisteki özellikle siyasetçilere de özellikle dikkatlerini çekiyorum. Çekmek de istiyorum. Birbirinizle kavgayla bir yere varamazsınız. Vallahi de billahi de tillahi de siz vatansever olamıyorsunuz.